En garip kara delik çarpışmasını tespit etti.
Bak dinle.
Kozmik yığılma şimdiye kadar tespit edilen türünün ilk, olayın tuhaf kısmı bile değil. Şimdi çarpışmanın tespit edilmesi bizim için bir son dakika gelişmesi olarak aktarılabilir elbette ama konunun kendisini anlayabilmemiz için kafamızdaki zaman ölçeğini biraz değiştirmemiz
Bir de bu nasıl bir çekimdir abi ya?
Çok kaliteli.
Ya şöyle yayın yap. Barış abi bizim şu makineler iyi bir ayar çeksen bize de ya. Çünkü bildiğim kadarıyla fotoğrafçılığı ve birçok bilgisi de var o konuda. Fotoğrafçılıkta. 4K 4 ne?
Ama
Adobe'dan şey sanırım. Daha önce Adobe'la beraber çalışmış mı? Öyle bir şeydi sanırım. İş geçmişinde.
8K mı var?
Ne bileyim oğlum.
gerekiyor. Çünkü hikayemiz çok çok daha önce başladı.
Kaan abi.
Yüklemez ki.
Bir varmış, bir yokmuş. Bundan 7 milyar yıl önce iki büyük kara delik varmış. Bunlar birbirlerine yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış ve nihayet... Durun. Ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için birbirine yaklaşan bu iki cismin büyüklüğünü hayal etmeye çalışalım.
Tamam şimdi bu birbirine yaklaşan iki tane cismin büyüklüğü. Bu arada videoyu sağlam izleyebiliyor musunuz?
Bize bence gelmiyordur ya 8000 bitrate.
Gelmiyordur zaten. <laughs> Ne bileyim millet.
Unutmayın bu
Gelmez abi. Ben 720'de izliyorum yayını. Ne 8?
Onu demedim. Yani droplanıyordur bir şey oluyordur falan yazanlar var da.
Ha yok yok, hiçbir şey yok.
cisimler kara delik. Bir kara deliği hayal etmenin en kolay yolu bence önce kendi dünyamızı düşünmek.
Tamam.
Dünya içindeki her şeyiyle atomlardan oluşuyor, öyle değil mi? Atomların da çekirdeği ve onun etrafında dönen elektronları var, bunu biliyoruz.
Doğru.
Eğer bir atom futbol sahası büyüklüğünde olsaydı, onun çekirdeği orta saha çizgisinin merkezindeki bir misket kadar olurdu.
Küçücükler.
Bu misket kadar. Çevresinde dönen elektronlarsa o futbol sahasının tribünlerinde dolaşan toz taneleri veya benim elimdeki şu tuz taneleri kadar olurdu. Bir dahaki sefere bir atom dendiğinde aklınıza, göremiyorsunuz belki ama bu tuz taneleri ve bu misket gelsin. Bir futbol sahası kadar
Arkadaşlar bunu anlamayabilirsiniz. Yani ben ne kadar gerizekalıymış falan demeyin kendinize. Bilmediğiniz bir konu hakkında ilk defa bir şey dinliyorsunuz. Normal şey gibi düşün. Basit bir dersi anlatan hocanın ne dedi la bu demesi gibi düşün.
alanın merkezinde bu misket ve tribünlerinde dolaşan bu tuz taneleri. Yani atom dediğimiz şeyde epeyce bir boşluk var. Peki bu boşluğu ortadan kaldırabilseydik ne olurdu? Futbol sahasının tribünlerindeki o toz ya da tuz taneleri aradaki boşluğu kapatıp bu misketin üzerine yapışsaydı, hemen hemen yine gözükmeyeceği için o koca futbol sahası kadar alan işte bu misket kadar küçük bir şeye dönüşürdü.
Anladınız. Şu ana kadar anladınız değil mi? Kolay, basit bir şey anlattı şu an.
Futbol sahası bir miskete,
Yok abi, chat şu an damarla ilgileniyor. Konuyu dinlemiyor.
Ya adam ne anlatıyor, siz damar diyordunuz ya.
bir bilyeye
Yağ oranı az olduğu için damar eşek gibi gözüküyor.
dönüştü ama unutmayın, atomlar bir futbol sahası kadar büyük değil. O kadar küçük ki dünyadaki tüm atomların içindeki boşluklar ortadan kalksaydı dünya asıl bu misket kadar küçülürdü. Evet, doğru duydunuz. Dünyayı oluşturan şu 48 sıfırlı sayı kadar atomun içindeki boşlukları alsaydık işte bu kadar hale gelirdi. Sadece bunun yüzeyindeki
Ne kadarmış?
Bu kadar yazıyor şimdi herkes.
<laughs>
insanları düşünün.
<laughs> O kadar anlamış.
Siz, aileniz, tanıdığınız, tanımadığınız herkes, hepimiz buradayız.
48 sıfırlı. 48 tane sıfır.
48 yazıyor lan. Oğlum onu sormadı.
48 tane. Hayır. <laughs> Hayır oğlum.
Bu paragraf sorusunda abi o sorudaki kelimeyi görünce direkt işaretleyen tayfa var ya.
<laughs>
<laughs> Şu an ne kadar deyince 48'i hatırlıyor sadece.
İçimizdeki boşluklar alınınca bu hale geliyoruz. Çünkü kütlesel anlamda değişen bir şey yok. Aynı sayıdaki atom tüm kütlesiyle yine burada. Sadece içindeki boşlukları ortadan kaldırdık. Eğer böyle bir şey olsaydı kütle çekim kuvveti de değişmeyeceği için uzayda bir misket haline gelen dünyamızın etrafında ay dönmeye devam ederdi. Bir misketin etrafında dönen koca koca cisimler. Böylesine büyük bir kütle, böylesine küçük bir hacime sıkışınca başka ne olurdu biliyor
Bu arada ben evdeyken ustadan aldığım mezurayla, metreyle elimi 4 santim yardım dün. Kan kaybından ölüyordum anasını satayım. Korona olmuş muyumdur acaba ya? <laughs> Böyle bir çektim anasını satayım.
Eğer mezurayı koronalı biri yaladıysa geçmiş olsun abi.
2 metre böyle zart dedi elimi yardı. Maskeyle sardım. <laughs> Evde öyle bir şey yaptım ya. Maskeyle elimi sardım. Başka bir şey bulamadım. Evde hiçbir şey yok çünkü.
musunuz? Çevresindeki ışık bile onun çekiminden kaçamazdı. Işık olmayınca onu göremezdik. Göremeyince de adına kara delik derdik.
Hadi bakayım kara deliği.
Astronomlar
Anladık mı kara deliği?
bu tür benzetmelerde dünyayı değil de güneşi kullanıyorlar. Videonun başında okuduğum haberde iki kara delikten söz ediliyordu. Bunlardan biri dünyamızın kütlesinden 66 kat, diğeri 85 kat daha büyükmüş.
Ya makara geçmeyin be, adam gibi bir şey konuşuyoruz ya.
O halde hikayemize geri dönecek olursak, bundan 7 milyar yıl önce biri güneşimizin 66 katı, diğeri 85 katı olan iki kara
Ölçüye dikkat.
kütlesinden 66 kat, diğeri 85 kat daha büyükmüş. O halde hikayemize geri dönecek olursak, bundan 7 milyar yıl önce biri güneşimizin 66 katı, diğeri 85 katı olan iki kara delik varmış.
7 milyar yıl önce 66 katı 85 katı.
Bunlar birbirlerine yaklaşmışlar, yaklaşmışlar, yaklaşmışlar ve nihayet çarpışmışlar.
Bizler böylesine büyük kütlelerin birbiriyle çarpışınca çok büyük bir parlama ve patlama olacağı beklentisiyle izliyoruz, öyle değil mi? Oysa unutmayın, bunlar kara delik. Bu simülasyondan da görebildiğimiz gibi böyle bir çarpışmanın etkisi ancak onların gravitasyonel alanlarının uzaktaki yıldızların ışığını bükmesi şeklinde anlaşılabiliyor. Interstellar filmindeki o kara delik gösterimini hatırlayın. İki kara delik çarpışıp birleştiklerinde en ufak bir kıvılcım bile oluşmuyor. 66 tane güneşle 85 tane güneş çarpışıyor ve bir kıvılcım kadar bile ışık ortaya çıkmıyor. Ama ışık dışında elbette böyle bir çarpışmanın çok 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 şiddetli etkileri meydana geliyor. Biz bu etkileri gravitasyonel dalgalar şeklinde fark edebiliyoruz. Daha birbirlerine yaklaşırken etraflarındaki uzay ve zaman kumaşını dalgalandırmaya başlıyorlar. Birleştikleri anda da öylesine büyük bir gravitasyonel güç oluşturuyorlar ki bu evrendeki tüm yıldızların toplamının 50 katı oluyor. Sizlere aktardığım haberin dayandığı bilimsel makaleye imza atan Caltech'te çalışan fizikçi Alan Weinstein'in sözlerini aynen aktarıyorum. It's the biggest bang since the Big Bang observed by humanity. Yani insanlığın gözlemlediği Big Bang'ten bu yana görülen en büyük patlama. İşte
Say lan. <laughs> Chat. <laughs> Şu an bizim chat'in durumu bu işte.
48.
Bak ben de Hasan, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
sağımıza ulaştılar. Bu dalgalar dünyanın içinden geçip giderken onu da içindeki her şeyi ve herkesi de dalgalandırdılar. Tabii ki bu animasyondaki gösterim aşırı abartılmış bir dalgalanma. Yoksa dünya öyle bayrak gibi sallanmıyor. Bu değişim atom seviyesinde meydana geliyor. Peki bu kadar küçük ölçekteki bir değişimi biz nasıl fark edebiliyoruz? Bugüne kadar dünyada geliştirilmiş en hassas ölçüm cihazlarıyla, cihaz dediğime de bakmayın, kilometrelerce uzunluktaki gözlem evleriyle. Evet, gravitasyonel dalgaları yakalayabilmek için dünyanın bazı noktalarında özel gözlem evleri kuruldu. Bunların iki yöne doğru uzanan tünelleri var. İçine gönderilen bir lazer ışını yarı yansıtıcı bir ayna yardımıyla iki uca ulaştırılıyor ve 4 kilometre kadar sonra başka bir ayna tarafından yansıtılıp geri gönderiliyor. Dünyanın üstünden gravitasyonel dalgalar geçerken bu lazer ışınlarını da etkiliyor ve bu sayede uzay zamanda meydana gelen çok küçük hareketlilikler bile tespit edilebiliyor. Ne kadar mı küçük? Hani başta size anlattığım bir atom modeli vardı ya. Diyelim ki o bir hidrojen atomu olsun.
Onun çekirdeğindeki protona biraz zoom yapalım. Biraz daha yapalım. Biraz daha. İşte bu gözlem evleri atomun çekirdeğindeki protonun binde biri kadar küçük mesafeli değişimleri bile yakalayabiliyor.